Merhabalar değerli izleyiciler. Hayırlı akşamlar diliyorum. Fatih kardeşim hoş geldiniz. Ee, Konya Kombi Servisi hoş geldin değerli kardeşim. Aleykümselam. Hayırlı akşamlar diliyorum Şahin Bey. Teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar hoş geldiniz cümleten. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kombi ile ilgili bir sıkıntınız var ise değerli arkadaşlar, değerli izleyiciler, e, buradan cevaplayabilirim. Bilginiz olsun. Aleykümselam kardeşim. Hayırlı akşamlar diliyorum. Değerli arkadaşlar, e, az önce bir video paylaşmıştım. Videomuzda banyoya sıcak su neden geç gelir diye sebeplerini e, kısa olarak açıklamıştım. YouTube'da biliyorsunuz, şeyde özür diliyorum. YouTube'da uzun videolar paylaşıyoruz. Ama e, TikTok'ta kısa videolar paylaşıyoruz. E, kısa da bazen uzun olabiliyor. Çünkü videom bir dakikayı geçmişti. E, TikTok'ta on saniyelik, e, on beş saniyelik videolar daha revaçta. Biz de işte biraz hızlandırıyoruz, kesiyoruz, biçiyoruz o videoları. E, bazen de anlaşılmayabiliyor. Değerli izleyiciler, e, banyoya dedik neden sıcak su gel geliyor? Geç gelir hatta. E, genelde öyledir. Mesafeye göre değişebiliyor. İşte mutfak örnek veriyorum çok yakın olduğu için kombine e, mutfaktaki musluğun mesafesi ne oluyor? on saniye sonra sıcak suyu alabiliyoruz e, mutfakta. Ama e, Konya Kombi Servisi hayırlı akşamlar diliyorum ustam. Hoş geldiniz. Gece metrosu hoş geldiniz. E, değerli arkadaşlar dediğim gibi ama banyo mesafesi çok uzun olduğu için banyo artı boru çapı da çok önemli. Bu boruların içerisinde e, sıcak suyu siz kullanmıyorsunuz. Örnek veriyorum. İçerisinde çok soğuk bir su oluyor. E, sıcak suyu açtığınız an sıcak suyu e, banyo bataryasından ne oluyor? Banyonun mesafesi uzun olduğu için borunun çapı da e, eğer e, genişse mesafe de uzun. İçerisinde de soğuk su var. Ne olacak? Yani elli saniye sonra, bir dakika sonra sıcak suya ulaşabiliyorsunuz. Yani bunun sebebi bu. Geç olmasından dolayı. Bütün kombilerde böyle değerli izleyiciler. Ama e, ve aleykümselam e, Vural e, Teknik hoş geldiniz değerli ustam. Hayırlı akşamlar diliyorum. Resul Karakaş kardeşim hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Yani genelde böyle, tüm kombilerde böyle. E, sıcak su banyoya e, geç gelir mesafeden dolayı. E, birçok kombi kullanıcısından işte e, şikayet de gelebiliyor, öneriler de gelebiliyor, sorular da gelebiliyor. Banyoma neden bir kova su dolduruyorum ve iki kovadan sonra e, sıcak su geç geliyor diyor. Bunun tabi birçok nedeni de var değerli izleyiciler. Birçok nedeni. Hatta banyoda e, su kullandığımız zaman e, suda dalgalanmalar olabiliyor. Yani su dediğim ne oluyor? Su bir soğuk geliyor, bir sıcak geliyor. Bunun sebebi ise kombi içerisinde bulunan plaka esenjör dediğimiz e, bir yedek parça var. Bu parçada çok kireçleme var ise e, ne oluyor? Suda ani ısınma yaşanabiliyor. E, ne oluyor? Su kombi kendini bir işte aniden su ısındığı için kombi kendini emniyete alması gerekiyor. Sisteme zarar vermemesi için ne diyor? Kombi e, arızaya geçiyor, duruyor. O kazandaki su soğuduktan sonra tekrar reset atabilirsiniz veya kombi tekrar sıcak suyu verebilir ama kısa vade sonra e, kısa vadede sonra su ne oluyor? Kombi tekrar arızaya geçebiliyor. Bunun e, çözümü plakalı esenjörün eğer çok kireçli ise, çok kireçli, bazen o kireç tabakası mermere dönüşebiliyor. E, hatta geçen bir video yayınlamıştım. Videoda görmüşsünüz e, kesilmiş kısımların içi e, o tabakalarda kireç var. Hatta bu kireç tabakaları mermere dönüşüyor. Çözüm olmuyor. Yenisiyle değişmeyi daha uygun görüyoruz. Tabi açılan da oluyor. O plaka esenjörleri sülfük asitle açabiliyoruz biz işte. Bir saat falan bekletebiliyoruz. Bazen e, delinmede yaşa yaşanabiliyor. Aleykümselam e, kardeşim, hoş geldiniz. Ferro kardeşim, Ferro doksan otuz bir. E, Uğur kardeşim, e, Bayrak kardeşim, Bayrak Sanat hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Değerli arkadaş, yayında bir sıkıntı vardı. Bir arkadaş devreye girdi. Yayına da ben ne konuştu anlayamadım. E, değerli arkadaşlar hoş geldiniz. E, kombinizin işte sıcak suyla ilgili sıkıntılarında birçok neden olabiliyor. İşte plaka sensörde sıkıntı e, olabiliyor. Artı sıcak su sensöründe üç yollu grubu dediğimiz tamir takım var. Orada sıkıntı olabiliyor. Yani sadece onlar değil. Fanda da sıkıntı olabilir. Çünkü sıcak su kullandığınızda alev modu biraz yüksek yanıyor. Yüksekte olduğu için fan çok kirli ise fan atık gazı gece atabiliyor. Artı e, oksijen de zayıf aldığı için verimli yanmıyor. Kombi arızaya geçebiliyor. Yani kombi sönebiliyor. Ne oluyor? Banyodayken siz farkına varamıyorsunuz. Bir su soğuyor, bir ısınıyor. Sam Karaman'a yazıyorum. Karaman taş soğutma olarak. Cihan Altuntaş hoş geldin kardeşim. Şahin Bey hoş geldiniz.
Uğur Bey hoş geldiniz. Gece metrosu şu an ayarlama yaptım. Dediğim gibi değerli izleyiciler, e, kombilerin e, şöyle diyeyim, gece metrosu sizin bir sorunuz vardı. E, yorumlara veya sayfaya yazmıştınız. Petek temizliği yapılması gerekiyor mudur? Veya petek temizliği önemli midir demiştiniz. Artı her yıl mı yaptırılması gerekiyor petek temizliğinin? Şimdi petek temizliği çok önemli değerli izleyiciler. Uğur Bey tekrar hoş geldiniz. Petek temizliği şöyle önemli. Peteklerin içerisinde bulunan, hayırlı akşamlar diliyorum Ateş Bey, hoş geldiniz. E, petek temizliğinin yapılması tabii önemlidir. Peteklerin içerisinde bulunan tortu, çamur, kireç e, ne yapıyor? Kombinin içerisinden geçiyor. Kombinin içerisindeki birçok parçaya da zarar verebiliyor. Parçaya e, nasıl verebiliyor? İşte üç yol grubuna verebiliyor, pompaya verebiliyor. Yani öyle kombi kullanıcılar var ki beş yıl, altı yıl petek temizliği yaptırmıyor. Yani peteklerinizin verimli ısınmasını istiyorsanız, ısıyı iyi yaymasını istiyorsanız, kombinizin verimli çalışmasını iyi istiyorsanız, yani bölgesel olarak tabii değişebiliyor. Bazı bölgelerde çok kireçli olduğu için buralarda her yıl kombi bakımı, zaten kombi bakımı her yıl yapılması gerekiyor da petek temizliği o bölgelerde, kireçli bölgelerde her yıl yapılması gerekiyor. Bazı bölgelerin suyu fazla kireçli değil. Buralarda iki yılda bir yapılması gerekiyor. Ama size kalmış bir şey. Ünsal Teknik Hocam hoş geldiniz. Kart potansiyeli değişim ücreti nasıl yapılıyor demişsiniz. Ücreti nedir? Şimdi bu kart potansiyeli olayı kartçılar hallediyor kardeşim. Biz dahi kartta bir sıkıntı olursa kartı e, Ankara'ya gönderiyoruz. Ya İstanbul'a gönderiyoruz. Yedek parça bulunuyor mu Ateş Bey? Yedek parçamız e, kendimize yedek parçamız var. Biz de ya Ankara'dan getiriyoruz, İstanbul'dan, Bursa'dan temin edebiliyoruz, Sivas'tan temin edebiliyoruz. Sivas'ta değerli arkadaşlarımız var. İki tane firma oradan getirebiliyoruz. Değerli arkadaşlar hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yani değerli izleyiciler, az önce de belirttiğim gibi e, banyoya suyun e, geç gelmesi farklı kaynaklardan e, da olabiliyor tabi. Değil mi ya? E, nasıl olabilir? Veya hiç su almazsınız banyoya, sıcak su. Su gelir, tanziği iyidir, tanzik debisi güzeldir ama su buz gibidir. Kombi ateşleme yapmaz veya kombi sıcak suyu algılayamaz. O nedir? Sıcak su sensörü arızalıdır. Kombi ateşleme yapmazsa kombideki türbün var, sıcak su türbünü sağ tarafta. Türbün arızalı olabiliyor. Artı sıcak suyu çok zayıf alırsınız. Bunun nedeni de üç yollu grubu.
Şimdi e, Ferdo kardeşim, e, kombinizin genleşme tankının sibobu bozulmuş. Bunu nasıl anladınız? E, eğer genleşme tankı hava tutmuyor ise hava e, veya örnek veriyorum kombi yaz e, modunda e, bar göstergesi düşüyor demiştim. Geçenki videomuzu açıklamıştık. E, siboptan da olabiliyor. İçindeki şamyeller ne olabiliyor? İçinde şamyel var. Lastik. E, genleşme tankı e, bir kısmında hava bulunuyor. Bir kısmında su bulunuyor. Ortada lastik veya şamyel var. E, hava dengeyi sağlıyor. Isınan su şiştiği için, genleştiği için sisteme zarar vermemesi için bu rahatlatıyor sistemi. Genleşme tankı. O sibobun e, değişimini aslında e, şöyle diyelim, bir kombi servisinden destek alırsanız yetkili bir servisten veya özel servisten sibop bulunabiliyor. Bunu arkadaşlarım gelirler emniyetli bir şekilde o sibobu e, değişirler. Kardeşim bilgin olsun. Ferdo kardeşim. E, gece metrosu e, İstanbul'da değiliz. Şu an Sivas'tayız. E, Sivas kombi servisi olarak Sivas burnu açmaya çalışmışlar. İçinde kırıldı sibop. Şimdi o sibop eğer e, çıkması gerekiyor. Onun anahtarı var. Yani tornavida şeklinde bir anahtar var. Ortadan e, içi boş anahtarın. Kenarlarda çengeli var. Onunla biz açıyoruz onu. Ondan açılıyor. Ee, eğer kokten kırıldı ise o biraz zor e, kardeşim. İkinci el bir genleşme ta- tankı alıp taktırmanız gerekiyor. Eğer çok içinde kırıldıysa, eğer diş tutuyorsa diş açılabilir. Hafif bir diş yani üzerinde bir parça varsa. Çünkü onun özel bir tornavidası var, anahtarı var. Onunla biz sibobu hayırlı yayınlar diliyorum. Kombinizde bir sıkıntı var ise servis çağırmadan önce buradan bilgi verebilirim. Ufuk Bey hoş geldiniz. Alparslan Bey hoş geldiniz.
Gelene bana ne gün verdin ne gün.
Ee, Ufuk Bey büyük ihtimalle genleşme tankında hava yoktur. Eğer tesisatınızda bir kaçak yok ise, yani örnek veriyorum on damla su damlatsa kombiniz günde, kombi altından örnek veriyorum kombi altından nerede olabilir? Kombi içine olabilir. Emniyet ventilinden olabilir. Kombinin içinde. Veya tesisatta olabilir. Peteklerin vanasından olabilir. Rekor kısmından. Günde on damlama olsa bir bardan örnek veriyorum sıfır bara düşebilir. iki bardaysa bir bara düşebilir. Kaçak var ise E, bunun üç nedeni var. En başta e, biz genleşme tankı diyoruz, tesisat diyoruz, e, ana kazanda delik var diyoruz. Ama sizinki büyük ihtimalle genleşme tankında bakım da yaptırdım, gaz bastılar. Gaz değil de hava. O gaz olayı biraz e, abartılı. Ufuk Bey, gaz değil. Hava. Genleşme tankına gaz basılmıyor. Hava basıyorlar. Sibobunda arıza olabilir. Genleşme tankının sibobunda arıza olursa e, hava düşebiliyor. E, kombi servisinden yardım alın. E, bir kontrol etsinler. Tekrar basmış oldukları hava düşmüş. Büyük ihtimalle e, genleşme tankında hava yok ise, arızalı ise veya örnek veriyorum bakımsızlıktan dolayı yıllarca hava vurulmadığı için genleşme tankının içindeki şamyel yırtılabiliyor, delinebiliyor yani yırt delinebiliyor hani. Ceyhun kardeşim hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Yani bir kon, Ufuk kardeşim bir kombi servisinden destek alarak gelsinler, bir arızaya tam net bir e, öneri sunsunlar. İşte genleşme tankından mı sıkıntı var? Tesisatta bir kontrol etsinler. Belki görmediğiniz bir yerde kaçak olabilir. Ama genelde aleykümselam Ceyhun kardeşim hoş geldiniz. Büyük ihtimalle yazın e, genleşme tankıyla ilgili çok büyük sıkıntı oluyor. İşte petek kısmını kapatıyoruz. Sıcak suda kullanıyoruz.